Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Afyonkarahisar ili nüfusuna kayıtlı olan kişi sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. on sekiz Kızılören yedi bin altı yüz kırk dokuz, on yedi Evciler on sekiz bin iki yüz on, on altı Bayat on dokuz bin iki yüz yetmiş iki, on beş Hocalar yirmi iki bin üç yüz kırk dört, on dört Dazkırı yirmi iki bin altı yüz kırk iki, on üç Çobanlar yirmi iki bin yedi yüz on üç, on iki Başmakçı yirmi iki bin sekiz yüz altı, on bir İscehisar otuz dokuz bin dört yüz elli dört, on Sultandağı kırk altı bin yüz altmış dört, dokuz Çay elli sekiz bin sekiz yüz kırk üç, sekiz İhsaniye altmış beş bin altı yüz elli yedi, yedi Bolvadin yetmiş altı bin yüz doksan altı, altı Şuhut seksen beş bin yedi yüz yetmiş üç, beş Sandıklı doksan sekiz bin yedi yüz doksan üç, dört Emirdağ doksan dokuz bin dokuz yüz kırk, üç Sinanpaşa yüz üç bin iki yüz doksan beş, iki Dinar yüz beş bin sekiz yüz yetmiş iki, bir Merkez iki yüz yirmi beş bin beş yüz beş. Türkiye'de yaşayıp Afyonkarahisar ili nüfusuna kayıtlı olan toplam kişi sayısı bir milyon yüz kırk bir bin yüz yirmi dört. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.